Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mastercraft'ta devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün size şehrimi tanıtacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şehrim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk şöyle bir tanıtalım size. Burası Tuğçe ile ikimizin eviydi. Ama sonra Tuğçe şu evi satın aldı Sabri Usta'nın. Şurası bakkalımız. Korona olduğu için kapattı. Burası emlakçı Sabri Usta arkadaşlar. Sabri Usta gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu evi satıyor. Şu evi zaten satmıştı. Tuğçe aldı. Buraya alışveriş merkezi yapacağız. Şurası okul arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bakın şuraya. Ezgi Öztürk İlkokulu. Ezgi Öztürk İlkokulu gördüğünüz gibi. Arkadaşlar 3A, 2A ne bileyim sonra 3D, 1D. Burası tuvalet arkadaşlar. Tuvalet sonrası sonra gösteririm. Bu müdür. Müdür gördüğünüz gibi. Okulun bahçesinde böyle basketbol sahaları. Şurası da arkadaşlar Sabri abinin sattığı villa. Sabri abi satıyor. 64 zümrüt ve 64 elmas verirseniz Sabri Usta bu eve, yani bu villayı size veriyor arkadaşlar. Villa gerçekten çok güzel. Çok beğendim ama almak istemiyorum. Çünkü bunu başka biri alacak. Arkadaşlar bu çöp kovası. Gördüğünüz gibi çöp çöp çöp. Evet arkadaşlar. Burası da polis karakolu. Gördüğünüz gibi polis karakolu. Burada şey Oha. Çok güzel diyorlar. Neyse. Arkadaşlar acıyor. Neyse. Şimdi oyunumuza dönelim. Evet. Basketbol sahamız. Arkadaşlar merak etmeyin böyle. İsterseniz size şöyle sınıfları bir göstereyim arkadaşlar. Sonra tuvaletleri gösterelim. Evet arkadaşlar, oyundan çıkmak zorunda kaldım. Bu yüzden burada doğdurdu beni oyun. Şimdi arkadaşlar 3A ve 2A sınıfı. Bakın 3A sabahçı, 2A öğrenci arkadaşlar. Öğretmenleri, tahtaları, ne bileyim sıralar arkadaşlar. Sonra arkadaşlar 3D sınıfı sabahçı, 1D sınıfı da öğrenci. Neyse, oyun gene dondu abi. Ya kafayı yiyeceğim ya, oyun donma. Evet arkadaşlar, gene oyun kaldırmadı. Nedense oyun kaldırmadı arkadaşlar şöyle. Neyse arkadaşlar, işte böyle bir şey yaptık. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Video maalesef 5 dakika oldu arkadaşlar, özür dilerim. Size sınıfları gösteremedim çünkü oyun donuyor arkadaşlar. Bu yüzden. Şöyle hemen. Evet. Neyse arkadaşlar, biz videoyu bitirelim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoyu sevdiyseniz... Ya arkadaşlar bu videoyu sevdiyseniz kanala abone olun, like atın arkadaşlar. Sizi seviyoruz ve bay bay.